Zeytinliova Mahallesi Fevzipaşa Caddesi'nde korkutan bir yangın yaşandı. İtfaiye ekipleri alevlere teslim olan eve hızlıca müdahale etti. Evde kimsenin olmaması olası bir can kaybını engelledi. İtfaiye şimdi yangının çıkış nedenini araştırıyor. Mahalle sakinleri itfaiyenin hızlı tepkisinin büyük bir felaketi önlediğini ifade etti. İtfaiye yetkilileri yangın güvenliği konusunda uyarılarda bulunurken hepimizi daha dikkatli olmaya çağırıyor. Ev sahiplerinin yangın sırasında evde olmaması şans olarak görülürken yangın sadece bir daireyle sınırlı kaldı. Can kaybı ve yaralanma olmaksızın söndürülen yangın mahalledeki huzuru tekrar sağladı.